Sevgili dostlar merhaba. Bugünkü videomuzun konusu Kredi Derecelendirme Kuruluşu Moody's'in Türkiye hakkında yaptığı yeni değerlendirme ve bunun yansımaları olacak. Bildiğiniz üzere Moody's uluslararası kredi derecelendirme kuruluşlarından bir tanesi. Bunlardan bir tanesi, bir diğeri Standard Poor's, bir diğeri de Fitch olarak karşımıza çıkıyor. Bu kredi derecelendirme kuruluşları ülkelerin kredi notlarını, kredibilitelerini değerlendirerek ülkelere finansman ihtiyacı desteği yapacak kurumlara bilgi vermiş oluyorlar. Niçin biz bu kredi derecelendirme kuruluşlarının notlarını önemsiyoruz dersek Türkiye açısından, Türkiye maalesef ekonomisini dış finansmanla çevirmeye çalışan bir ülke. Yani dışarıdan borç alıyoruz. Borç aldığımız için de bize borç veren ülkeler Türkiye'nin durumunu daha net yakından görmek istiyorlar. Görmek için de bu kredi derecelendirme kuruluşlarına başvuruyorlar. Yani şimdi değerlendirmesi yapacağımız Moody's, onun dışında Standard Poor's ve Fitch isimli önde gelen kredi derecelendirme kuruluşlarının notlarına bakıyorlar. Ülkelerin durumlarını görmek için. Türkiye'nin kredi notu Moody's'in açıklamasına göre, 2 gün önce yaptığı açıklamaya göre B1'den B2'ye düşürüldü. Yani biraz daha kötüleşti. Aynı zamanda not görünümünü de, yani bu notun B2'ye çevrilmiş notun görünümünü de negatife çevirdi. Durağından negatife çevirdi. Bunun anlamı şu, daha da işler Türkiye açısından kötüye gidebilir. Türkiye'ye yatırım yapacak veyahut da finansman desteği sağlayacak kurumlar varsa ya da ülkeler varsa bu gerçeği göz ardı etmesinler. Yani negatif olması daha da kötüleştiriyor tabloyu bizim açımızdan. Peki ne demiş Fitch? Buna da bir bakalım. Türkiye'nin kredi notunun düşürülmesinde 3 temel etkeni ön plana çıkartmış Moody's. Bunlardan bir tanesi jeopolitik etkenler, bir diğeri ödemeler dengesi, bir diğeri de mali tamponlar ve kredi profiline yönelik riskler. Yani Türkiye'nin notunu B1'den B2'ye düşürmelerinin sebepleri olarak bunları gösteriyorlar. İşte jeopolitik riskler Türkiye'nin bölgesel olarak bölgesinde icra ettiği askeri ve siyasi adımların neticesi olarak karşımıza çıkıyor. Örneğin Akdeniz'de Türkiye'nin hamleleri, işte komşularıyla olan ilişkileri, bölgesel olarak yapmış olduğu Stratejik adımlar, bunları bir olumsuz risk olarak görüyor. Bu ifade biraz siyasi olarak değerlendirilebilir. Bunun dışında ödemeler dengesiyle alakalı risklerinin çoğaldığını söylüyor Fitch. Ödemeler dengesi dediğimiz kısımda, pardon Fitch değil, Moody's. Ödemeler dengesi dediğimiz kısımda işte ülkenin ithalat, ihracat kıstaslar arasındaki farklar. Bunlar negatife döndüğünde, yani ithalatın ihracattan farklı fazla hale geldiği zaman bu bir risk olarak ülkenin karşısına çıkıyor. Bunu risk olarak göstermiş ki Türkiye'de de ithalatla ihracat arasında negatif fark oldukça yüksek. Bunun dışında bir diğer temel faktör de bu notun düşürülmesinde bir diğer temel faktör de mali tamponları belirtmiş. Mali tamponlar dediği kısım şu: ülkenin Merkez Bankası rezervleri başta olmak üzere bankalarındaki, başta kamu bankaları ve özel bankalar olmak üzere bu kurumların elinde tuttuğu dövizler, yabancı paralar ve yerel paralar, yani altın, döviz, euro, dolar, bunlar bir ülkenin içerisinde bulunduğu gücü, ekonomik gücü de temsil ettikleri için bunlar bir gösterge haline dönüşüyor. Türkiye'de de son dönemde doların yüksek miktarda artışından dolayı Merkez Bankası'nın kamu bankalarıyla beraber dolara yönelik olarak atmış olduğu adımlar maalesef bizim rezervlerimizi özellikle döviz noktasında eritti. Örneğin bununla ilgili bir değerlendirme de yapmış Moody's. Demiş ki 4 Eylül itibariyle altın dahil Merkez Bankası'nın toplam rezervlerinin bu yıl %40 azalarak 44,9 milyar dolar seviyesine indiği hatırlatıldı. Kurum tarafından jeopolitik risklerin de not indiriminde etkisi olduğu vurgulandı. Yani rezervlerimiz %40 azalmış. Yani totalde bir yıl içerisindeki rezervlerimiz %40 azalmış ve 44,9 milyar dolara inmiş. Bunlar da maalesef brüt rezervlerin bir kısmı. Net rezervler çok daha düşük olduğunu, hatta bir önceki videomuzda swapları düştüğümüz zaman net rezervlerimizin eksi olduğunu ben yine kanalımızdaki videomuzda ifade etmiştim. Şimdi tüm bunları derken bu notun ne anlama geldiğinde konuşmamızda fayda var. Şöyle söyleyelim. Not şu anlama geliyor. Örneğin Türkiye Cumhuriyeti'nin hazinesi mevcut hem iç hem dış borçlarını çevirmek için borçlanmak zorunda. Maalesef vergi dışında bir gelir kalemi yok. Vergiler de yetmiyor. Vergiler yetmediği için muhtemelen mutlaka dışarıdan borçlanmak zorunda kalıyor. Haliyle bu borçlanmayı uluslararası piyasalarda yapacağımız zaman uluslararası piyasalar, fonlar şunu diyecekler: Sen ne kadar güçlüsün?
Gücünü test etmek istiyorum, bilmek istiyorum diyor daha doğrusu. Bunu bilmek için de bu kredi derecelendirme kuruluşlarının notlarına ve değerlendirmelerine bakıyor. Maalesef bizim ekonomimizin kırılgan olduğunu bu kredi derecelendirme kuruluşları bu şekilde verdikleri notlarla ifade ediyorlar. Örneğin Moody's'e göre B1'den B2'ye düşmüş. Başka bir kredi derecelendirme kuruluşu Standard Poor's'ta B artı olarak gözüküyor. BB artı olarak gözüküyor. Onlardaki sıralamada bir şekilde onların yaptığı değerlendirme de yatırım yapılabilir seviyenin 4 kademe altında olduğumuzu gösteriyor. Moody's'in şimdi yaptığı değerlendirmede 5 kademe altına inmiş. Daha kötü yani. Tabii diğerleri yakın zamanda değerlendirme yapmadığı için yeni notların ne olacağını da şu andan kestirmek bilmemiz zor. Belki onlar da bir kademe daha düşürecekler derecemizi. Şimdi biz uluslararası piyasalardan borçlandığımız için mutlaka bu kredi derecelendirme kuruluşlarının notlarını önemsemek zorundayız. Eğer borçlanmayacaksak zarar yok. Yani ne derlerse desinler. Ama dışarıdan kredi almak zorunda kaldığımız için ülke olarak dış finansmana muhtaç olduğumuz için mutlaka bizim o kurumların notlarına bakmamız lazım. Yani Sayın Cumhurbaşkanı dün yaptığı açıklamada Moody's'in not verme şeklini eleştirmiş. Sen ne anlatırsan anlat. Biz ekonomimiz iyiye gidiyor noktasından kamuoyuna mesaj vermiş. Ama bu öyle değil. Maalesef Sayın Cumhurbaşkanı bu şekilde açıklama yapmış ama o da en sonunda o gerçeği biliyor. Bu kredi derecelendirme kuruluşlarının verdiği notlara bakarak biz borçlanma maliyetimizin arttığını ya da azaldığını söylemek zorundayız. Yani o da biliyor bu gerçeği. Onun için bu noktada bu popülist yaklaşımları bir kenara bırakmamız lazım. Ne yapmalıyız sorusuna cevap arayacağımız zaman. Bu popülist yaklaşımları, yani işte sen Moody's'sin, sen Fitch'sin ya da efendime söyleyeyim sen Standard Poor's'un, işte siz dış güçlersiniz, siz nasıl olsa Türkiye hakkında iyi şeyler düşünmezsiniz demek de bu iş bitmez. Mutlaka önlemini almamız lazım. Sen ya ülkenin ekonomisini üretim ekonomisine geçireceksin, üreten bir ekonomiye dönüştüreceksin ya da böyle bağımlıysan onların notlarını dikkate almak zorundasın. Maalesef biz bağımlı bir ülkeyiz. Kime bağımlıyız? Batıya bağımlıyız. Biz IMF'den borç almıyoruz belki ama IMF'den çok daha fazla borç verip ülkemizi tahakküm altına almış global fonlar var. Onlardan borç alıyoruz. Ve bu alınan borçlar dış borcu katlaya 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 yüksek noktalara getirdi. Onun için kesinlikle işte ben senin sözünü takmam, sana teslim olmam kabiliğinden laflar beylik laflar. Bunların gerçekle bir şeyi yok. Yani böyle gerçekte bir uygulaması yok. Bu lafları kalkıp da senin ekonomi bakanın onların yüzlerine diyemez. Dediği zaman daha sıkıntılı bir hale girecek iş. O halde ne yapmamız lazım? Tamam, sen bunlara prim vermek istemiyorsan ülke olarak, Türkiye olarak hemen bir üretim ekonomisi modeline geçmemiz lazım. Yeni bir planlama yapmamız lazım. Yeni bir ekonomi anlayışı geliştirmemiz lazım. Bunları yapamazsak eğer bu bizim dış güçler dediğimiz odaklar gelecekler, bizi sık sık notlayacaklar ve verecekleri olumsuz notlarla beraber bizim kredi maliyetlerimizi artıracaklar. Kendi yapmış olduğumuz yanlışlardan dolayı biz yine onların verdiği notlarla sıkıntılı hallere düşeceğiz. Onun için üretmemiz lazım. Gelir getirici fabrikalar, işletmeler açmamız lazım ki biz üretelim, ürettiğimiz bize yetsin. Bizim ürettiğimiz bize yettikten sonra eğer ki artarsa bunları dış piyasalara satalım. Yeni bir anlayış lazım. Bu anlayışla bu ülke gitmez. Bakınız, Moody's verdiği bu B2 notu, B1'den B2'ye düşürdüğü bu not 2001 krizinden beri Türkiye'nin gördüğü en kötü not. Bu kadar kötü durumdayız. Maalesef ben bugün hem yerli hem de yabancı bazı konuyla alakalı ekonomistlerin görüşlerini takip ettim. Gerçekten çok kötü durumda olduğumuzu ısrarla vurguluyorlar. Bu saatten sonra eğer yeniden bir düzelme yoluna gitsek bile bunun birkaç sene alabileceğini, almak zorunda olduğunu söylüyorlar. Düzeltmemiz lazım. Yanlıştan dönmemiz lazım. Yanlıştan dönmenin bir yolu da ekonomi yönetimini yeniden şekillendirmek. Ekonomi Bakanlığı yeniden işin uzmanı bir liyakat sahibi birisiyle değiştirmek. Ekonomi Bakanlığı'ndan yapılacak değişmeyle beraber bunları aşağıya doğru getirecek şekilde yeni bir ekonomik anlayışla beraber ülkemizin önüne getirmek. Evet arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik. Umarım faydalı bir video olmuştur. Videoyu izledikten sonra beğenip abone olmayı da unutmayınız. Teşekkür ederim.